Ömür hastanesine gönder, bir daha beni buraya gelmeye mecbur etme, anladın mı? Anladın mı?
Her şeye sıfırdan başladı. Hatta 1-0 geriden. Adana'nın yoksul mahallelerinde büyüyüp kendi yapım şirketini kurdu. Yüzlerce isme ekmek kapısı açtı. Başrolle oynadığı filmlerle fantastik bir kahramana dönüştü. Çocukluk arkadaşı Yılmaz Güney'le çok badireler atlattı. Ofisi basılıp filmleri çalındığı yetmezmiş gibi cezaevleriyle tehdit edildi. Yurt dışına kaçıp gitmesin diye yasaklar konuldu. Bu çalışmamızda tırnaklarıyla kazıyıp kendine bir kariyer inşa eden İrfan Atasoy'un trajik başlayıp ve öyle biten hayat hikayesini anlatacağım sizlere. Videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz bizim için çok değerli. Özel isim istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler. İrfan Atasoy, Ahmet ve Zeynep çiftinin 3 çocuğundan biri olarak 1937'de Adana'da dünyaya geldi. Anne ve babasının biri Suriye'den, biri Antakya'dan gelmişti. Tarlada çalışan emekçi bir ailesi vardı. Kız kardeşi daha çocuk yaşta çok acı bir şekilde hayatını kaybetti. Kız kardeşi anne ve babası çalışmaya gittiğinde acıkıp fırından ekmek istemişti. Fırıncıysa o an ekmeği vermedi. Kardeşi fırıncı gidince fırına elini uzatıp ekmeği almaya kalkıştı ve o anda tutuşarak yanmaya başladı. Böylece acı bir şekilde hayatını kaybetti. İrfan çocukluk yıllarında simit ve gazoz sattı. Kendi deyişiyle kamyonlara karpuz indire bindire kaleciliği öğrendi. Bu sayede Adana Spor'da kaleci oldu. Askere gitmeden önce film şirketlerinde kartoncu olarak çalışıyordu. Aklında oyuncu olma fikri yoktu. Yılmaz Güney'le de o yıllarda tanıştı. Askere gittiğinde birliğinde bir film makinesi vardı ama kimse kullanmayı bilmiyordu. Günlerden bir gün bu makineyi kullanmayı bilen var mı diye sordular. Uzun zamanını film şirketlerinde geçiren İrfan hemen ortaya atıldı. Artık makinenin ve sinemanın sorumlusu olmuştu. Kader buya bir gün film makinesi bozuldu. İrfan'ın bu işlerle alakalı olduğunu bilen üstleri tanıdığı olup olmadığını sordular. İrfan da İstanbul'daki tanıdıklarından bahsetti. Bu sayede görevli olarak İstanbul'a gitti. Daha önce Adana'da çalışırken tanışma fırsatı bulduğu İstanbullu sinemacıların yanında aldı soluğu. Film makinesi tamir edilirken İrfan da oradaydı. İşte gerçek anlamda sinemaya girişi bu dönemlerde oldu. Orada vakit geçirdiği zamanlarda bir yönetmenle senarist senaryo yüzünden tartışıyordu. Çünkü senaryo yönetmenin istediği gibi yazılmamıştı. İrfan da bu tartışma bittikten sonra yönetmene isterse kendisi için senaryo yazabileceğini söyledi. Bana bir daktilo ve kağıt verirseniz yazabilirim dedi. Yönetmen kabul etti ve İrfan yazmaya başladı. Sabaha kadar çalışıp senaryoyu kısa sürede bitirdi. Yönetmen senaryoyu okuduğunda çok beğenmişti. İrfan'a o günün şartlarına göre oldukça büyük bir para verdi. Ama ne yazık ki İrfan askere dönmek zorundaydı. Oradaki film ve sinema sorumluluğu devam ediyordu. Askerden sonra ise artık onu bambaşka bir hayat bekliyordu. İstanbul'a yerleşip senaryo yazmaya başladı. Kazandığı paralarla Atlas sinemasına ortak oldu. Aynı dönemlerde bir çizgi roman karakterinden uyarlanan Klink İstanbul'da adlı filmde yer aldı.
Bu filmi Klink Uçan Adam'a karşı takip etti. Her iki Klink filminde de İrfan Atasoy hem profesörün oğlu Orhan hem de Uçan Adam Şazem karakterini canlandırdı. Filmlerin yönetmenliğini Yılmaz Atadeniz yaptı. Gerek Klink İstanbul'da gerekse Klink Uçan Adam'a karşı filmleri oldukça başarılı oldu. Yeşilçam'da yoğun bir Klink furyası başladı. Olayların devamını İrfan Atasoy, Özgün Uysal'a 2005 yılında verdiği röportajda şöyle aktarmıştı. O dönemde Yılmaz Güney de Adana'dan kopmuş İstanbul'a gelmişti. Artık tanınan bir aktördü. Bu arada ben de İrfan Film Şirketi'ni kurmuştum. 1967 yılıydı. Bir gün Yılmaz Güney bana "İrfan, seninle birlikte memleketimiz olan Adana'da bir film çevirelim" diye teklifte bulundu. Uygun bir senaryo bulunca oyuncuları toparlayıp Adana'ya gittik. Hemen çekimlere başladık. Ben de o günlerde ilk oyunculuk deneyimimi yaşayacaktım. Yılmaz Güney'in yanında yardımcı oyuncuydum. Cafer isminde bir karakteri canlandırıyordum. Filmin ismini de Adana'nın o dönemlerde çok namlı bir kabadayısının ismi olan İnce Cumali yaptık. Yılmaz İnce Cumali'yi canlandırmıştı. Film çok iş yaptı. 1968 yılında Antalya Film Festivali'nde 4 tane ödül aldık. İnce Cumali ile Beyaz Perde'ye adım attım. Aynı yıl 2 tane Klink filmi çevirdik. Bu filmlerde canlandırdığım Uçan Adam karakteriyle sinemada yıldızım birdenbire parlayıverdi. Bunu asla inkar edemem. İnce Cumali filminin yapımcılığını da üstlenmiştim. Altın Portakal'da ödülleri aldıktan sonra yönetmenler de ismen beni tanımaya başlamışlardı. Yılmaz Atadeniz gençliğinde çok çeşitli romanlar okumuş, birçok fantastik film izlemiş ve farklı konulara değinmek için kendisine ilham aradığını söylemişti. Bu sırada iskelet kostümlü bir İtalyan fotoromanı olan Klink gözüne takılmış. Bir de gençliğinde izlediği Shazam Dev Adam diye bir film varmış. Bense bu iki kahramanı birleştirir bir film yaparım demiştim. Gişelerde başarılı olacağına da emindim. Oyunculuğa İnce Cumali ile ısındığım için devam etmek istiyordum bu işe. Yılmaz Atadeniz de yönetmenliğin yanı sıra yapımcı olmak istiyordu. Kendisine gerekli mali desteği verdikten sonra filmin başrolünü bana verdi. Yıldırım Gencer film süresince yüzü hiç gözükmeyen iskelet kostümlü Klink karakterini, ben de başrol oyuncusu olan Uçan Adam Shazam'ı canlandırdım. Yılmaz Atadeniz İtalyanlara telif ücreti ödememek için Klink'in adını Klink olarak değiştirdi. Fantastik filmler o dönemlerde çok tutuluyordu. Ben de Türk sinemasının yıldızı olmuştum. Daha sonra diğer oyuncular da fantastik filmlere yönelince bu sefer avantür filmlere yöneldim. İrfan Atasoy'un bir de Kızıl Maske macerası olmuştu. Yönetmen Çetin İnanç Kızıl Maske filmini çekmek istiyordu. İrfan da uzun boylu akrobatik bir yapıya sahip olduğu için başrol oyuncusu olarak onu tercih etmişti. Aynı röportajda Kızıl Maske filmindeki bir anısını şöyle anlatmıştı. Kızıl Maske filminin çekimi esnasında benim, yani Kızıl Maske'nin hareket halindeki trenin vagonlarının üzerine atlaması gerekiyordu. Tren hareket etti. Ben de atlamak için pozisyon aldım.
Etrafta bir sürü seyirci var. Tren tam altıma geldi. Ama ben atlayışımı ayarlayamam ve vagonların arasına düşerim diye çok endişelendim. Atlamaktan son anda vazgeçtim. Buna rağmen seyirciler beni müthiş alkışladılar. Oradaki kameraman, "İrfan abi niye atlamadım, boşu boşuna film yaktık" diye seslendi. Endişemi anlayan yönetmen Çetin İnanç, "Sen koskoca İrfan Atasoy'sun, korkmana gerek yok, atla" dedi. Vagonları geri çekip sahneyi baştan aldılar. Vagonlar tam altıma geldiğinde gözümü karartıp atladım. Vagonlardan birisinin üstüne indim. Ancak bu kez de ağırlığımdan dolayı vagonun tavanı çöktü ve belime kadar vagonun içine gömüldüm. İrfan Atasoy'un fantastik filmleri Casus Kral ve Tolga ile devam etti. Daha sonra söylediği gibi avantür filmlere yöneldi. Kariyeri boyunca Beş Hergele, Belanın Kralı, Yarın Son Gündür, İblis, Susuz Yaz, Dayan Oğlum, Anasının Gözü, Sütü Bozuk, Hamal, Erkeğim, Çirkin Kral Affetmez, Kendi Düşen Ağlamaz ve Yedi Belalılar gibi filmlerde rol aldı. Sinema Türk'e verdiği röportajda sinema hayatıyla ilgili şunları söylemişti. Avrupa'yı basamak yapıp Amerika'da çalışmak istemiştim. İlk basamağı yaptık. Avrupalılarla 5 film çektim. Türk parasını korumak kanunundan yazıhanemi ve evimi bastılar. Bizi de götürüp nezarete attılar. Güya para kaçırıyormuşum. Bu nedenle 8 sene ağır cezada yargılandım. Yurt dışı yasağı koydular. Çektiğim bu 5 filmin Türkiye hakkı benim, İtalya hakkı onların, dünya hakkının da yarısı benim yarısı onlarındı. Filmler epey sattığı için iyi paralar kazandılar. Fakat ben 1 lira bile alamadım. Çünkü yurt dışına gidememiştim. Oysa ki o filmlerin İngilizcesi, İtalyancası ve İspanyolcası vardı. Bu olaylar sürerken çocukluk arkadaşım olan Yılmaz Güney'le de 14 tane film çekmiştim. Polis yazıhanemi ikinci defa bastığında Yılmaz Güney vatandaşlıktan çıkarılmıştı. Üzerine bir de vatan haini ilan edilmişti. Yılmaz Güney'le çevirdiğim bütün filmlerimi aldılar. Hala nerede olduğunu bilmediğimiz Yılmaz Güney'le 14 tane filmim var. Bu 14 Yılmaz Güney filmiyle 5 Avrupa filmi dahil benim kaybım trilyonları geçti. Bu da beni maddi sıkıntıya soktu. Amaç çok daha başkaydı. Ama ben Amerikan sinemasında çalışmak istiyordum. Bu isteğim az önce anlattıklarımdan ötürü yok oldu. Maddi sıkıntıya düşünce çok öfkelendim. Bunun üzerine askerde yazdığım ve sansürün reddettiği bir senaryomu çektim. Bunu da sansürden çıkarmak epeyce zahmetli oldu. Kestik, biçtik, onların istediği hale getirdik. Ama daha sonra bu işi yapmamaya karar verdim. Yaşanan bu olaylardan sonra bir daha hiç film çekmedim. Hala o zaman yazdığım ve çekemediğim onlarca senaryom var elimde. İçim kan ağlasa da bu filmleri çekmeyeceğime dair yemin ettim. Başka bir anısındaysa yaşadığı bir olayı şöyle anlatmıştı. Askerde Kayserili bir çavuşumuz vardı. Bizi gece 2'de 3'te barakanın önüne çıkartırdı. Hava eksi 28-29 derece. Bizi sıraya düzüyor, uzatın ellerinizi diyordu. Uzattıktan sonra palaskasını çıkartıp bize ikişer üçer tane vururdu. Sonra gidip yatın diye emir verirdi. Gel zaman git zaman her fırtına bir ölü diye bir kovboy filmi çeviriyoruz.
Figüran olarak bu çavuşu getirdiler. Görür görmez tanıdım. Yönetmeni çağırıp bu adamı her gün getirin dedim. Yevmiyesi benden. Bizim çavuş her gün geliyor sete. Bu çavuşa damdan atla diyoruz atlıyor. Şuram kırıldı, buram acıdı diyor ama durmuyoruz. Şuradan yuvarlan diyoruz yuvarlanıyor. Kurşun yedin öl diyoruz ölüyor. Attan düş diyoruz düşüyor. Adamın kırılmadık kemiğini bırakmadım. 80 kişilik bölükte o soğukta bizi barakanın önüne çıkaran çavuşa kan kusturdum. Ama çavuş 80 kişinin içinden biri olduğumu hiçbir zaman öğrenemedi. Bir keresinde Sultanahmet cezaevinde çalışıyoruz. Cezaevinden kaçacağım. Jandarmaları açtım. Yüksek bir yerden aşağı atlayacağım. Padişahın mahkumları seyrettiği gibi bir yerden. Aşağıya bir baktım, branda doğru düzgün tutulmuyor. Aşağıya inip onları uyardım. Benim atlayacağım yer 6 metre. Yerler mermer. Düşersem ölürüm dedim. Şunu doğru dürüst tutun. Onlar da merak etme İrfan abi diyerek bana güven verdiler. Çıktım kuleye atladım. Herkes birbirine bırakmış brandayı. Tutan yok. Düştüm mermerin üzerine. Ayağım 4 yerden kırıldı. 3 ay sırt üstü yattım. Ama bunların hepsi boş. Çektiğin çileler boşa gidiyor. Başka firmalarla 40'ın üzerinde işte çalışmışım. Hiç kimse sigortamı yapmamış. Bu işin ne tazminatı ne sigortası var. Kimse de soramamış sigorta diye. Sigorta isteyeni işten kovarlardı. İrfan Atasoy 1978 senesinde yani 41 yaşında oyunculuğu aniden bırakmaya karar verdi. Çünkü yüzü eskisini istemiyordu. İzleyicilerin onu her zaman filmlerdeki yüzüyle hatırlamasını istemişti. Toplamda 45 filmde oyuncu, 3 filmde yönetmen ve oyuncu, 16 filmde de senarist ve yönetmen olarak görev aldı. Oyunculuğu bıraktıktan sonra ise yurt dışından film ithalatı yapmaya başladı. Yani işletmeci olarak Yeşilçam'ın içinde uzun yıllar çalışmaya devam etti. Özel hayatı ise düzgün ve sadeydi. İrfan Atasoy 1971 yılında Hamiyet Yankı ile evlendi. Bu evlilik ömrünün sonuna kadar devam etti. Yıllar hızla akıp geçerken eski Yeşilçam filmleri tozlu raflara karışmıştı. 2000'ler, 2010'lar, 2020'ler derken birçok özel ismin teker teker ölüm haberlerini almaya başladık. İrfan Atasoy'un vefat haberi de 2022 yılında geldi. 3 Şubat sinema tarihi için büyük bir kayıp oldu. Pek çok eski Türk filminde imzası bulunan başarılı ismin ölümü sinema sektöründe büyük bir hüzne yol açtı. İrfan Atasoy 85 yaşına bastığı gün yani doğum gününde kalp krizi geçirdi. Onun gidişi doğum gününde olmuştu. Cenaze namazı 4 Şubat 2022'de Levent Camii'nde kılındı. Naaşı cenaze namazının ardından sevenleri eşliğinde Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. Hayatta kalan dostları, Adana'nın, İstanbul'un güzel insanları ve sevenleri onun yanındaydı. Son yolculuğunda yalnız bırakmamışlardı onu. İrfan Atasoy ardında unutulmaz filmler bıraktı. Eğer önü kesilmeseydi, yaptığı işlere ket vurulmasaydı belki çok daha büyük işler yapacaktı. Dünyaya açılacak ve bizleri orada temsil edecekti. Ama maalesef bu hayal yarım kalmış oldu. Adana'nın arka sokaklarında büyüyüp İstanbul'un ışıklı caddelerinde yeşeren bir İrfan Atasoy geçti bu hayattan.